Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi şu an laptopta, bilgisayarda değilim. Çünkü oradaki böyle CapCut falan montajlama programları birazcık kötü. Siz bu videoyu muhtemelen saat kaç? 18.16 gibi değil de 18.50 veya 18.40 gibi izliyorsunuzdur. Ben bu videoyu şu an 18.36, 18.37 gibi bir şeyde çekiyorum. CapCut programları çalışmadığı için şu an telefondan çekiyorum. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada Bobby'nin karakterindeyim. Bunu aldım. Bu arada bugün video atmayacağım bu kanala. Yani bu bir duyuru videosudur. Onu söylemiş oldum. Yeni kanal açtım şu an. Yani linkini falan verebilir miyim diye düşünüyorum. Şu an yani laptoptan çekemediğim için kart falan da koyamıyorum. Bluetooth'tan atabilirim ama atmam çok vaktimi sürecek. O yüzden ben size açıklamada veya başlığa falan bir link koyacağım. O linki tıklayarak benim Muhammed Muaz Roblox kanalıma gideceksiniz arkadaşlar. Yeni kanal açtım. Adı Muhammed Muaz Roblox. Yani bir video çektim şu an. Videonun linkini belki koyarım. Videonun linkinden izleyebilirsiniz. İlk gösterim olaraktı. Gayet güzeldi. Araba videosuydu. O videoyu da izleyebilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim o kanalda. O kanalda düzenli olarak her gün Minecraft videoları atmayı ay Minecraft diyorum. Roblox videoları atmayı çalışacağım. Bu kanalda Minecraft videolarıyla devam edeceğiz. Bu video bu kadardı. Yani kısa olabilir. Size duyuru diye derim. Duyuru yani 10 dakikalık falan olacak zannetmeyin. <coughs> Video sadece 1 dakikalık, 2 dakikalık. Duyurum budur. O kanala gidip de abone olabilirsiniz. Videoyu birkaç saat önce falan yayınladım. Abone olursanız çok sevineceğim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.